Sesler geliyor. Da. Sesler. Ben o sesleri dinliyorum. Tak tak tak.
Evet, oradan geliyor.
Kuşlar mı geliyor? Kuşlar mı geliyor sesler?
Kuştan da geliyor.
Kuş. Kocanın sesi bana geliyor.
Telefonu fark etti.
Fark ettim. Niye dermiyor? Hadi birileri dönersen ben onlara ateş atarım, tamam mı?
Tamam.
Anne niye uzağa koydun bunu? Neden yanımıza peki? Kuş yanımıza dersin.
Kuş senin yapbozunu bozuyor sonra.
Bir şey olmaz der.
Hayır, bir dakika durur musun?
Bak. Bak.
Ama sonra kızıyorsun yapbozlarımı bozdu diye. Buğlem, rahat bırakır mısın bak?
Ama
Buradakileri yapıyor. Şu anda hepsini ters çevirmeye çalışıyor.
bu da ters çevirecek.
<laughs> Evet, onu ters çeviriyor.
Nasıl ters çevir?
Ama korkutacaksın ya.
Ters. Sen ters çevir dedim. Ama ters çevirmemi istedi. Ben de ters çevirdim bak. <coughs> Gel madem benim gel oğlum. Gel. Gel, gel. Ben sana hiçbir şey yapmayacağım.
Buğlem, rahat bırak.
Tatlıyla ders.